Firuz Bağlıkaya Başkanlığındaki TÜRSAB heyeti Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'u makamında ziyaret etti. Kolombiya Ankara Büyükelçisi Julio Anibal Riano Valencia genel merkezimize ziyarette bulundu. TÜRSAB Yönetim Kurulu olağan toplantısı genel merkezimizde gerçekleşti. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, Arjantin Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosu Büyükelçi Marcelo Martin Giusto ile genel merkezimizde bir toplantı gerçekleştirdi. Genel merkezimizde Pakistan İslam Cumhuriyeti Başkonsolosluğu'yla turizm hareketliliğini artırmak amacıyla görüşme gerçekleştirildi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Daire Başkanı Niyazi Kocadağ, TÜRSAB GAP BTK Başkan Yardımcısı Ali Canbek ve TÜRES Başkanı Ramazan Bingöl genel merkezimizi ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya ve TÜRSAB heyetinin katılımıyla yapılan açılış töreniyle TÜRSAB Edirne İrtibat ve Denetim Merkezi hizmete açıldı.
İrtibat ve Denetim Merkezimiz Edirne'de verilen turizm hizmetlerinin daha nitelikli ve denetimli sunulması noktasında önemli bir işleve sahip olacaktır. Böylelikle hem bölgedeki seyahat acentaları daha iyi ve daha yakından hizmet alabilecek, hem de belgesiz kaçak faaliyetlerin önlenmesi noktasında denetim mekanizmamız daha da güçlenmiş olacak.
Hedefi koyarsanız ve bu hedef için doğru yoldan, doğru adımlarla, doğru projelerle ve TÜRSAB gibi doğru insanlarla birlikte yol alırsanız bunu başarabiliyorsunuz. Ben bu anlamda TÜRSAB'ın tek tek tüm acentalarına, başta çok değerli dostum, değerli başkanımız Sayın Firuz Bağlıkaya ve hepinize Edirne halkı adına, Edirne adına, tarihimiz, kültürümüz, doğamız adına şükranlarımı sunuyorum. Lütfen kabul buyurun.
Yönetim Kurulu üyemiz Yıldırım Taş, Türkiye'de İş Dünyası dergisinin düzenlediği etkinlikte İstanbul Ticaret Odası Başkanı Sayın Şekip Avdagiç'le bir araya geldi. Yönetim Kurulu Başkanımız ve TUGEV Başkan Yardımcısı Firuz Bağlıkaya, Turizm Geliştirme ve Eğitim Vakfı'nın 23. Genel Kurulu'na katılım gösterdi. Firuz Bağlıkaya, Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat ve DEİK üyelerinin de yer aldığı Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu toplantısına katıldı.
Yönetim Kurulu üyemiz Yıldırım Taş, Venezuela Milli Günü vesilesiyle düzenlenen resepsiyonda Venezuela heyetiyle bir araya gelerek görüşme gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu üyemiz Talip Aldemir ve TÜRSAB heyetimiz Kapadokya Bölge Temsil Kurulumuzda karayolu taşımacılığı, ulaştırma ve araç kiralama faaliyetleri ve yaşanan sorunlar hakkında bir istişare toplantısı gerçekleştirdi. TÜRSAB Genel Merkezimizde gerçekleştirilen Suudi Arabistan tanıtım etkinliğinde Suudi Arabistan'ın turizm potansiyeli tanıtıldı.
Dünyanın en çok ziyaretçi ağırlayan ülkeler arasında yer alan Suudi Arabistan, aynı zamanda yurt dışına en çok turist gönderen ülkeler arasında bulunuyor. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak biz karşılıklı turizm hareketinin gelişimi için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da elimizden gelen tüm gayreti göstermeye devam edeceğiz.
Birliğimiz Suudi Arabistan tanıtım günlerinin Bursa, İzmir, Antalya ve Ankara etaplarını gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu üyelerimiz Kozmos Vize Genel Müdürü'nü ziyaret ederek Türkiye ve Yunanistan arasında turizmi artırmaya yönelik projeleri görüştü. TÜRSAB Başkan Yardımcıları Hasan Eker ve Davut Günaydın, Fatih Bölge Temsil Kurulumuzun koordinasyonuyla düzenlenen Bozdağ Film Platoları gezisine katıldı. Yapımcı Mehmet Bozdağ ile dizi film turizminin geliştirilmesi ve İstanbul'da yeni rotalar oluşturmak konusunda görüşme gerçekleştirildi.
Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak ana prensibimiz var. Turizm kelimesinin geçtiği her yerde TÜRSAB olmalı diyoruz. Bu organizasyon için emeği geçen özellikle ev sahibi Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Fatih BTK Başkanımız Gürkan Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Yönetim Kurulu Başkanımız Firuz Bağlıkaya, Anadolu Ajansı'na verdiği röportajda iç pazara yönelik indirimler yapmaları için otellere çağrıda bulundu. Bağlıkaya'nın turizmcilere yaptığı çağrı ulusal ve yerel basında geniş yer buldu.